Alkışlarınızla Türkiye'nin en genç ve en iyi ilizyonistleri geliyor. Kıvanç da bura. Bura alkışlarınızla. Bura. Burak. üzerine hoş Merhaba, geldin. Merhaba, hoş bulduk. Hoş, hoş geldin. geldin. İyi, i̇yi, var, iyi Merhaba. Abi. Sağ olun. Yine her zaman hoş gibi, gibi çok çeksiniz. Çok, şükür. çok Bakın, teşekkürler. Bakın gerçek boyun topu çıktı evet. değil mi oradan? Neresine Gerçekten çıkarıyorsunuz. Anladım. Ben inliyorum ya. Ben çok şaşırıyorum Mal gibi kalıyorum. Nereden alalım bu ya? Kesmece böyle. İşte zaten öyle. onun için illüzyon yapılıyor. Sen şaşırıyorsun evet. diye yani. Evet. Benim gibiler şaşırsın tebrik evet. evet. ederiz. Sağ olun. Daha bu kadar değil değil mi değil, şey tabii, de değil, Bu ama. bowling topu yanlış şunu söylemek istiyorum. Tüm Türkiye gezdi bizle beraber Yeteneksizsiniz söyleyince. Ha? O yüzden bugün sizin programınıza katıldığımız için bu bowling topunu size armağan etmek istiyoruz. Çok Kabul ederseniz eğer. Evet. Çok sağ olun. Vallahi sağ olun. Yani İnanır mısın Çok ihtiyacımız var. Yani Yani bowling topu Sabahtan akşama ağlıyor. Bana bir bowling topu. <laughs> bana bir bowling topu. Gerçekten çok ya. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Vallahi Gerçekten. bowling topu. Bundan parmakların girmiyor. Dolma gibi parmaklarım evet. var. İçine sokamıyorum. Yani <laughs> bir parmak kaldı böyle. Sadece serçe parmağım giriyor lan bildiğin. Olsan olur o. Olsam o zaman bu bowling topunu al. Benim de tam girmiyor da. Açılın bakalım. <laughs>